Ufka Yolculuk on iki Lise kategorisi kitabımız Yolların Kanunu. Kitabımızın üçüncü bölümü İncinsen de İncitme. Bu bölümle ilgili hazırladığım soruları hemen bakalım. Birinci soru, Hacı Bektaşı Veli hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Anadolu'ya Horasan'dan gelmiştir. B. Piri Lokman-ı Perende'dir. C. Mevlana Celaleddin Rumi'nin izinden yürümektedir. D. Hocası tarafından Suluca Karacahöyük'e gönderilmiştir. Burada yanlış olan seçeneğimiz C şıkkı. İkinci soru, Türkistan erenlerinin piri olan büyük alim hoca kimdir? A. Ahmet Yesevi, B. Seyyid Mahmud, C. Ömer Hayyam, D. İbn Sina. Cevabımız A şıkkı Ahmet Yesevi. Üçüncü soru. Onu gören, zenginliğini bilen genç kızların kendisiyle evlenmek için adeta yarışa girdiği Karabey, reddedilmenin verdiği öfkeyle deliye dönmüştü. Moğollarla işbirliği yaptığı için kısa zamanda zengin olmuş, bu sayede de toplum içindeki itibarı artmıştı. Bükemediğin eli öpeceksin derdi. Moğollar güçlüydü. Selçuklu ise son demlerini yaşıyordu. Bu yaptığı kesinlikle hainlik değildi. Bu hayatta sadece güçlü olanlar kazanabilirdi. Karabey güçlüydü. Gücünü devam ettirebilmek için Moğollarla işbirliği yapmalıydı. Daha da güçlü olduğu zaman ihtiyaç sahiplerine yardım etmek isterdi elbette. Ama şimdi değil. Yukarıdaki metne göre Karabey ile ilgili olarak hangilerini söyleyebiliriz? bir. Hırslı bir kişidir. iki. Gücü önem veren ve güçlünün yanında durmak isteyen biridir. üç. Hain değildir. dört. Elindekiler az iken de paylaşmayı bilen biridir. A. bir, iki ve dört, B. üç ve dört, C. bir ve üç, D. bir ve iki. Cevabımız D şıkkı bir ve iki. Dördüncü soru. Moğollarla işbirliği yaptığı için kısa zamanda zengin olan Karabey, zenginliğini bilen genç kızların kendisiyle evlenmek için adeta yarışa girdiği biriydi. O ise Nazlıcan'la evlenmek istiyordu. Fakat Nazlıcan onu istemiyordu. Aşağıdaki fikirlerden hangisi Nazlıcan'a ait olamaz? A. Huzurun ne olduğunu bilmeyen cahil Karabey, beni zenginliği ile kandırmaya çalışıyor. B. Karabey bilmiyor ki rızık ezelde takdir edilmiştir. C. Bol rızık isteyen zenginlerle işbirliği yapmalıdır. D. Allah rız- rızkı, bereketi karı kocanın muhabbetinin içinde saklamış. Burada e, Nazlıcan'a ait olmayan şık sorulmuş, cevabımız C olacak.
Beşinci soru. Kazancını ekmek satarak kazanan Silineson bir gün yolda Horasanlı Hünkar Bektaş'a rastlar. Ona buğday ekmeği vermek ister fakat yanında sadece çavdar ekmeği vardır. Hünkar'ı boş göndermemek için çavdar ekmeği ikram eder ve kusura bakmamasını, yalnız çavdar ekmeği verebileceğini, buralarda buğday olmadığını anlatır. Hünkar Silineson'a nasıl dua etmiş ve duası gerçekleşmiştir? A. Bir çavdar ekmeğiniz iki çavdar ekmeğine dönüşsün. B. Allah kazancınızı kat kat artırsın. C. Bereketli olsun, Allah sizleri daha mutlu etsin. D. Allah bereket versin, çavdar ekin buğday çıksın, küçük bezelerinizden büyük somunlar çıksın. Burada cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Bacıyan Rum Ahilik Teşkilatı'nın kadınlar kolu gibiydi. Bu teşkilatın başı kimdi? A. Emine Bacı, B. Fatma Bacı, C. Zeynep Bacı, D. Hanife Bacı. Bacıyan Rum e, Teşkilatı'nın başı Fatma Bacı'ydı. Cevabımız B seçeneği. Yedinci soru. Ahilik Teşkilatı'nın başı Ahi Evran'dı. Teşkilatın bütün ilke ve kararları Bacıyan Rum içinde geçerliydi. Bacıyan Rum nokta nokta. Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirilmemelidir? A. Ahiliğin dengi olan erkek teşkilatıdır. B. İçlerinde düşmanla cenk eden iyi eğitimli savaşçı kadınlar da bulunurdu. C. Kimsesiz genç kızların eğitimlerine ve meslek edinmelerine destek olurlardı. D. Yetim ve kimsesiz genç kızların ev bark sahibi olmalarına yardımcı olunurdu. Cevabımız A şıkkı. Sekizinci soru. Nazlıcan, Hacı Bektaşı Veli ile karşılaştığında onun kim olduğunu bilmiyordu. Hünkar kendisine birçok dua etmişti. Aşağıdaki dualardan hangisi bunlardan biri değildir? A. Sıkıntıların bertaraf olsun. B. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin, rızkın bereketli olsun. C. Çavdar ekince buğday çıksın. D. Gönül rızkın âlâ olsun. Cevabımız C şıkkı. Dokuzuncu soru. Meryem ve kocasının ektikleri çavdar, çavdarlar buğday olmuştu. Küçücük bezelerinden de kocaman ekmekler çıkmıştı. Bunun üzerine ikisi de Müslüman olmaya karar verdiler. Meryem ve kocasına dua ederek onları Müslüman olmalarını sağlayan kişi kimdir? A. Yiğitbaşı Serdar, B. Fatma Bacı, C. Horasanlı Hünkar Bektaş, D. Yahya. Cevabımız C şıkkı.
onuncu soru. Horasanlı Hünkar Bektaş çarşıda gezinirken şerbet satıcısı ile müşterisi arasında çıkan tartış- tartışmaya rastlamıştı. Bunun üzerine kızgın şerbetçinin yanına giden Hünkar onu sakinleştirmeyi başarmıştı. Hünkar satıcıya ne söyleyerek onu sakinleştirmiştir? A. Şerbetin parasını ben ödeyeceğim. B. Haklısın ama incinsen de incitme. C. Bir dahaki sefere parasını fazlasıyla alırsın. D. Parayı ödemeyen kişiyi ben cezalandıracağım. Cevabımız B şıkkı. on birinci soru. Hünkar Bektaş'ın Türkistan'dan Anadolu'ya gönderilme sebebi neydi? A. Oradaki düzeni sağlamak. B. Moğolların zulmünü Anadolu'ya duyurmak. C. Anadolu'da güvenliği sağlamak. D. Anadolu'da İslam'ın nurunu baki kılmak. Cevabımız D seçeneği. on ikinci soru. Yiğitbaşı Serdar dilenci kılığına girerek Nazlıcan'ın dükkanının yakınlarında bekliyordu. Atının üzerindeki Karabey'den para istemişti. O da atını dilenci kılığındaki Yiğitbaşı Serdar'ın üzerine doğru sürmüştü. Bunu gören Nazlıcan bazı duygulara kapılmıştı. Aşağıdakilerden hangisi Nazlıcan'ın hissettiklerinden biri olamaz? A. Bu dünyada kimseye güvenilmeyeceği. B. Yiğitbaşı Serdar'ın mert ve korkusuz biri olması. C. Dünyada hala iyi insanların da var olması. D. Yiğitbaşı Serdar'ın kalbine güven vermesi. Cevabımız A şıkkı. on üçüncü soru. Yahya, dilenci kılığındaki Yiğitbaşı Serdar'ın üzerine atını süren Karabey'e çok öfkelenmişti. Dilenciyi kurtarmak için Karabey'e doğru bir hamle yaptı ama Hacı Bektaşı Veli Yahya'yı bileklerinden yakaladı, gitmesine izin vermedi. Bu olay üzerine Hacı Bektaşı Veli Yahya'ya ne söylemişti? A. Sana bir şey olmasın. B. Her şeyin hayırlısı olsun. C. Hak şerleri hayreyler. D. Kendine hakim ol. Cevabımız C şıkkı. on dördüncü soru. Hacı Bektaşı Veli Karabey'e seslendi. Genç adam, yol yakınken tevbe et. Allah'ın yoluna gir. yetmiş iki milleti ayıplayıp kendinden küçük görme. İnsan ayıp görmek istiyorsa önce kendine bakmalı. Gel bu genç adamdan ve bu dilenciden helallik iste dedi. Yukarıdaki metne bakarak Karabey hakkında hangisini söyleyemeyiz? A. Kendini herkesten üstün gören biridir. B. Hırslı ve öfkeli bir yapıya sahiptir. C. Her istediğini elde etmek için elinden geleni yapar. D. Hatalarından ders çıkarmasını bilir. Cevabımız D şıkkı.
on beşinci soru. Yahya dilencinin üzerine atını süren Karabey'i tanımıştı. Kendisinin Moğollar için çalıştığını, bu durum ortaya çıkınca da Malatya'ya kaçtığını söylemişti. Malatya'da da ahilik kurallarına uymadığı için Suluca Karacahöyük'e geldiğini söylemişti. Karabey ahilik kurallarına uymamıştı. Aşağıda verilenlerden hangisi bu kurallardan biri değildir? A. Eline, beline, diline sahip olmak. B. Ürünleri yok pahasına ucuza alıp pahalıya satmak. C. Başkası hakkında kötü söz söylememek. D. Hırsızlık etmemek. Cevabımız B şıkkı olacak. on altıncı soru. Sulucu Karahöyük'e Hacı Bektaşı Veli'nin geldiğini duyan Fatma Bacı onu ziyarete gitmişti. Karabey'in kendilerine arkadan vurduğunu söyleyen Fatma Bacı'ya Hacı Bektaşı Veli bazı şeyler söylemişti. Aşağıdakilerden hangisi bu sözlerden biri değildir? A. Karabey'i asıl yakan dünya tamahıydı. B. İnsanoğlu az ile de yetinmesini bilir. C. Ayıplanacak tek varlık kendi nefsimizdir. D. İnsanoğlu açgözlülük yapıp hep daha fazlasını istediği için haktan sapar. Cevabımız B şıkkı. on yedinci soru. Hacı Bektaşı Veli, Piri Ahmet, Hoca Ahmet Yesevi'den aldığı manevi işaretle Anadolu'ya gelmişti. Hacı Bektaşı Veli'nin geldiği Anadolu'daki bu yerin o zamanki adı nedir? A. Diyar-ı Rum, B. Diyar-ı Bizans, C. Nevşehir, D. Kırşehir. O zamanki adı Diyar-ı Rum'dur. Cevabımız A şıkkı. on sekizinci soru. Hacı Bektaşı Veli Anadolu'ya belli bir görevle gelmişti. O yıllarda Anadolu'daki yaşam daha farklıydı. O yıllardaki yaşamla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hacı Bektaşı Veli bir olalım, diri olalım, iri olalım düsturuyla fitneye yer vermemiştir. B. Anadolu'da Müslüman, Hristiyan, Mecusi, Türk, Rum, Ermeni, Fars, Arap yetmiş iki millet yaşıyordu. C. Hacı Bektaşı Veli zorluklarla tek başına mücadele, mücadele etmeyi tavsiye etmiştir. D. Hacı Bektaşı Veli yetmiş iki milleti ayıplamamak düsturuyla kimseyi hor görmeden herkesin yardımına koşmuştur. Cevabımız C seçeneği olacak. on dokuzuncu soru. Ahilik Teşkilatı Anadolu'da Anadolu Selçuklu Sultanı birinci Gıyasettin Keyhüsrev'in teşvikiyle bilhassa nokta nokta hayatı düzenleyen bir sivil toplum kuruluşu olarak kurulmuştur. Ahilik Teşkilatı'nın Anadolu'daki kurucusu nokta noktadır. Teşkilatın merkezi nokta nokta D'dir.
Yukarıdaki metinde boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? A. Sosyal Kaşgarlı Mahmut Nevşehir. B. İdari Ahi Evran Akşehir. C. Ekonomik Ahi Evran Kırşehir. D. Kültürel So- Selçuk Bey Eskişehir. Cevabımız C şıkkı. yirminci soru. Önce soruya bakalım. Yukarıda özellikleri verilen teşkilat aşağıdakilerden hangisidir? bin iki yüzlü yılların başında Anadolu'da kurulmuş bir kadın dayanışma teşkilatıdır. Anadolu'lu kız kardeşler olarak tarif edilebilecek bu teşkilat, Ahilik Teşkilatı'nın kadınlar kolu gibi, gibi çalışmaktaydı. İş hayatındaki kadınlara destek veriliyordu. Kimsesiz yaşlı kadınlara sahip çıkıyor, kimsesiz genç kızların evlenmelerine de yardımcı oluyorlardı. A. Ahilik, B. Bektaşilik, C. Gaziyan Rum, D. Bacıyan Rum. Cevabımız D şıkkı Bacıyan Rum. Burada bölümle ilgili soruların cevap anahtarı var. Bundan sonraki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.